Herkese merhaba, ben Asloş YT. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kuzenim Sude PKX'de bir günümü yönetiyor arkadaşlar. Selam Sude.
Selam.
Evet, kuzenim yanımda. Ve o ne derse yapacağım. Evet Sude, ilk ne yapmamı istersin?
İlk pet takas yapmaya gidelim bence. Bakalım bize hangi hayvanı veriyorlar.
Takas yerine mi gidelim yoksa partiye mi?
Takas yerine gidelim. Bilmem.
Aslında buna takas yapabiliriz, ister misin?
Evet, olur.
Ne vereceğime sen karar ver. Arkadaşlar bu kişi şu anda kabul etmedi. Şu kızın yanına gidiyoruz.
Ya. Bakalım o kız kabul edecek mi? Şu mavi makalı verelim.
Bunu mu vereyim?
Bence de.
Reddetti.
Aa, kesin güzel şey vermediğimiz için reddetti. Bir daha istek atsana.
Reddetti. Bence efsanevi bir şey verelim. Ya ben sana soruyorum. Kız kabul etmiyor. Ne yapmamızı istersin başka? Şöyle bir etrafa bak.
Partiye gidelim be ama dolu parti olanı.
Tamam, dolu olan bir partiye gidelim. Arkadaşlar bu arada 2000 abone olduk. Çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Destek verdiğiniz için. Umarım 3000'de oluruz yakın bir zamanda. Takas yapamadık. Bence başka bir yere gidelim. Ne dersin? Sude bak, partiye gittik. Kimse takası kabul etmedi.
Pet takas yerine gidelim. Pet takas.
Bu kız takas yapmadan duramıyor.
Kim?
Sen. Arkadaşlar Sude takas yapmadan duramıyor. Yani oyuna takas yapmak için giriyor.
Takas olmadan önce çok şey yapmıyordum oyunu. İlgilenmiyordum ama şu an ilgileniyorum yani ara sıra.
Ben oyunu takas için değil her şey için seviyorum.
Ben takas için seviyorum. Çünkü çok hayvanımız oluyor öyle birlik ayıcı falan.
Sude en çok ayıcıkları sever. Şimdi geldik.
Evet. Oo.
Hangi sağlık dostu istiyorsun?
Hayır şey efsanevi işte bu olmaz de.
Bu istemiyor musun bunu?
Olmaz de. Olamaz yaz.
Bu olur mu?
Olur. Ama efsanevi olsa daha güzel olurdu işte.
Bu inek ama bu.
Ama neyse binek.
Kabul edeceği de belli değil ki.
Bahçe cüzesi verdik. Ya hayır çıktı çık çık. Yukarı çıkalım. Ayrıca ben PKX oynarken benim burada odam vardı.
Yukarı mı çıkalım?
Nerede benim odam?
Aşağıda değil miydi senin odan ya?
Hayır yukarıdaydı.
Ben senin odanı silmişim. Sen PKX'de oynamıyorsun diye.
Ben şimdi seni ne yapayım? Ceza olarak altını ve elmasını harcayacağım.
Ne? Ne alabilirim ki? Yani alınacak bir şey yok derken. Ya.
Oo.
Şunu al.
Bunu mu? Bunu. Gerçekten bunu para mı vereceğim? Bunu alsaydım daha iyiydi ya.
Tamam o zaman onu al. Onlardan birini al işte. Hoşuna gideni al.
Bunu alayım o zaman.
Tamam.
Param gitti ya. Arkadaşlar Sude kısa bir moladan sonra geri döndü. Ne yapmamı istersen Fashion Star'a gidebiliriz. Bu mağazaya gidebiliriz. Pet yumurtası aldırma ama.
Robota git.
Robota mı gideyim?
Hı hı.
Robotta ne yapacağız ki?
Nereye gitsen?
Gidip ne yapabilirim? Ne yapayım?
Cryzoom'a gir dedim ya.
Tam da zırhla mı gireyim? Zırhsız, ben zırhla gireyim ya.
Zırhla gir o zaman.
Tamam. Arkadaşlar Sude Allah'tan her istediğimi yapıyor.
İzin veriyorum.
Çok güzel bir video oldu şu anda bence.
Kazanırsan da Tuti'yi konuşturalım.
Tamam.
Acıdım ilk üçte.
İlk üçte mi? İkinci olmuşum.
Aa!
Arkadaşlar Sude beraber Tuti'yi konuşturacağız. Biliyorsunuz ben önceden Tuti'yi konuşturmuştum fakat maalesef bazı sorunlardan dolayı maalesef bırakmıştım sonra. Ama şimdi konuşturabiliriz. Bu yüzden ama arkadaşlar bu bayağı bir ay yani kaç ay önce konuştuğu için şu anda büyük bir ihtimal konuşamaz.
Aslı.
Bu yüzden bir
Zırhını çıkar.
zırhımı mı çıkarayım?
Hı hı. Çıkar. Sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Oradaki en kötü kıyafeti giy ve insanlara rezil ol.
Sen şaka mısın? <laughs> En kötü <coughs> kıyafet.
Erkek ol.
Erkek mi olayım?
En kötü yüz.
Allah belanı vermesin. Arkadaşlar bana erkek ol diyor ya. Sonra bu ne ya?
Çok kötü olacaksın. Ha öyle kal, öyle kal, öyle kal.
Ne?
Öyle kal.
<laughs> Böyle kulağımı sağır ettim. Arkadaşlar Sude benim böyle sokağa çıkmamı istiyor. Bak.
Ve arkadaşlarını çağır.
Rezil oldum aferin. Rezil oldum.
İstediğini kabul et.
Ne isteyeyim?
Ama pet takas isteğine.
Allah. Taksi isteği atın. Tamam bir attı. <laughs> Sude ya. Of.
Profile bak.
İnşallah hediye verirler de görürsün bak. Yeter.
Oo.
Gülüyor bana gülüyor şu an farkında mısın? <laughs> Gülmeye meclis attı. Sen video oyunu evet. Evet.
Nereden anladı?
Öyle ara sıra soruyorlar.
Var ya.
Kuzen ve ben yazdım. Ne verebiliriz? Ne vereyim? Sen söyle. Bunu vereyim mi? Bunu? Bunu mu vereyim?
<laughs> Evet.
Ya yaban domuzunu verdiriyor bana. Yatak için mi? Hayır bak. Bak. Beni izliyorsan çok özür dilerim. Kuzenim yaptırıyor. Özür dilerim yazacağım kıza ya.
Aa, hayır. Hayır yazmıyorsun öyle bir şey.
Bunu veriyor Allah'tan. Ay tamam. Teşekkürler yazayım bari.
<laughs>
Teşekkürler yazayım. Bak verdi Allah'tan kız. Böyle benim takipçilerim iyi kalpli işte. Tamam artık bu kadar yeter. Artık Tutu'yu konuş.
Hayır. Tutu konuşsun tamam.
<laughs> Tamam çıkıyorum arkadaşlar. Çıkarttığım için kusura bakmayın.
Üstüne erkek gibi giyin.
O zaman yüzüm kalsın saçımla.
Tamam.
Oh, işte buna razıyım. Bende erkek kıyafetleri vardı dur.
Mesela şunu giyin bak.
Neyi? Bunu. Neyse bu bana yakıştı en azından. Bu erkek şeyi. Bunu mu giyeyim?
O kız gibi oldu. Ama dur şunu giyin.
Bunu mu giyeyim? Neyi?
Şunu giyin. Üstü var mı onun?
Şapkayı da istersen erkek gibi yapayım. Arkadaşlar iğrenç bir kombin oldu. Tuti'yi konuşturacağız şimdi. Çıkarıyorum. Merhaba Tuti.
Merhaba.
Arkadaşlar göz gibi Tuti'nin sesi böyle. Tuti bir şey diyeceğim. Şimdi bu videoda Sude benim kombinimi yönetiyor. Sence şu an yani beni Sude yönetiyor. Sence kombinim nasıl olmuş?
Bence kötü olmuş, değiştirmelisin.
Ben öyle düşünmüştüm ama Sude izin vermiyor değil mi Sude?
Evet yani böyle kalacak.
Tuti biraz kendinden bahset.
Eğlenceli, karamsar ve dışa dönük birisiyim.
Peki diğer videolarda arkadaşlar da isterse seni davet edeceğim. Sen de gelmek ister misin?
Evet.
Arkadaşlar Tuti eğer videolarımın yanında olsun istiyorsanız bu yorumlara yazın. O sırada biz de Sude ile devam edelim. Ama ilk öncelikle Tuti'yi koyalım. Görüşürüz Tuti.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ben çok eğlendim Sude. Sen eğlendin mi?
Arkadaşlar Aslı'ya acıdım. Yeni haline dönmesine izin verdim.
Evet sen eğlendin mi peki o videoda?
Ben de çok keyif aldım. Hem seni yönettim. Ay çok keyif aldım ya.
Arkadaşlar bazen ben kuzenimle video gelsin ister misiniz? Veya Tuti ile yorumları yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.